Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, iyi akşamlar bu arada. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dişlerimi fırçalama videosu çekiyorum. Ee, hani hatırlarsanız arkadaşlar e, sabah bir güzellik videosu çekmiştim. Bunu göstermiştim. Bunu hiç kullanmadım. Annemle ablam kullandı. Bugün de onu göstereceğim. Saçımı sıkı sıkı bağlayayım. Evet, başlamak istiyorum. Bakın sadece bunu da ya, lazım olacak şeyler arkadaşlar. Bir diş fırçamız, bir de diş macunu, bir de Colgate ihtiyacımız var. İlk önce biz bunu e, ağzımıza dökeceğiz. Hı. Çok acı. Çok acıydı tadı ya. Acı. Acı bu arada arkadaşım. Ağzım yandı. Ah kolum. Gitti kolum. Dişlerimi fırçalayıp hemen gelmek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dişlerimi fırçalayıp geldim. Bakın sığdırdım geldim. Şimdi de arkadaşlar yüzümüzü sabunlu şöyle yıkayacağız suyla. Hemen açmak istiyorum. Allah'ım inşallah. Şimdi ben köpüğü de yapayım. Az sonra gelecek. Arkadaşlar bu arada Fun T V biraz çok kötü videolar çekiyor Fun T V. Fun T V bir tane video çekmiş. İlk videosunu izledim ben onun. Ne videosu çekmiş biliyor musunuz? Arkadaşlar. Söylüyorum. Bir video çekmiş. Onun adı da videosunun adı da şey videosuymuş. Gözü kapalı slime videosu.
Ben de arkadaşlar e, onu izledim bir tane videosunu. Bir tanesi videosu çok kötüymüş. Hemen yüzümü kurulayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yüzümü kurulayıp geldim. Şu anda burnum hiç parlamıyor.